Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, size burada uzaktan bağlantı ile e, evimize şunu lambayı evimize bağladığımızı düşünelim. Uzaktan bağlantı ile bu lambayı e, yakıp söndürmeyi göstereceğim. Arkadaşlar bir tane akıllı cihazdan eWeLink uygulamasını indiriyoruz. Arkadaşlar cihaz ekle diyoruz. Hızlı eşleştirme diyoruz. Bir cihaz ekle diyoruz. Sonraki burada Wi-Fi'miz bağlı. Arkadaşlar cihazımızın arama modu açık. Yanıp yanıp sönüyor. Bunlar şu an eşleşmeye aranıyor. Yani cihaz aranıyor şu an. Bazen uzun sürebiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar cihazımız şu an bağlandı. Cihazımıza buradan herhangi bir isim verebiliriz. Ben e, kendi ismimi vereyim, Burak diye mesela. Bedroom, living room, hiç fark etmez bunu ne dediğiniz arkadaşlar. Bitti diyoruz. Arkadaşlar şu an cihazımız bağlandı. Buradan arkadaşlar bu ışığımızı açıp kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi uzaktan bağlantı ile. Arkadaşlar cihazı ben şimdi bağladım. Ee, kontrollü bir şekilde ampulümü yakıp söndürdüm. Peki bu cihazı nasıl silebiliriz? Sağ üstte üç nokta var arkadaşlar. Ona basıyoruz. En aşağı iniyoruz. Cihazı sil diyoruz. Onaylıyoruz. Arkadaşlar cihazımız silindi. Bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.